Merhaba arkadaşlar.
Ya.
Biz bugün İbrahim'le beraber çekim yapıyoruz size.
Evet.
Ee, çok güzel bir etkinlik yapacağız bugün hep beraber. İkimiz beraber yapacağız biz bugün etkinliğimizi. Anneler Günü olması sebebiyle güzel bir etkinlik hazırladık. Tuz seramiği yaptık. Bir su bardağı un, bir su bardağı tuz, yarım su bardağı suyla beraber hazırladık hamurumuzu.
Evet.
Biz daha fazla yaptık. Başka şeyler de yaparız diye. Şimdi biz İbrahim'le beraber başlıyoruz. İbrahim başladı zaten etkinliğimize. Bu şekilde merdaneyle açacağız. Birazcık küçültelim mi İbrahim?
Evet, küçültelim.
Elimiz küçük çünkü.
Evet.
İbrahim açtı zaten merdanesiyle. Parmak boyalarımız var. Bizim evde parmak boyamız vardı. E, herhangi bir boya da olabilir. Akrilik boya, sulu boya. Kalıplarla da şekiller yapabilirsiniz. Biz Anneler Günü olduğu için İbrahim'in el baskısını yapmak istedik. Şimdi İbrahim buraya bakalım. Bu şekilde hazırladık İbrahim bunu. Biraz daha yuvarlak yapalım şöyle. Bakalım eline senin. Getir bakalım elini. Aferin. Bu şekilde ellerimizi açacağız. Dur dur dur, acele etme. Açacağız. Şöyle bir bastır bakalım içine doğru İbrahim. Tamam, çok da bastırma. <laughs> Evet, şekilleri çıktı. Şöyle düzeltelim.
Evet.
Şuradan da bir delik açmamız lazım. Onu da şu fırçamızın ucuyla yapalım İbrahim.
Ama şimdi ben de.
Dur dur sen elleme, bu ucunda boyası var çünkü. Şöyle bir delik açalım ki daha sonra buradan kurdele takacağız.
Tamam.
Ve bunu annemize hediye olarak vereceğiz. Yani bana. <laughs> Anneanneye de yapılabilir, babaannelere de yapılabilir. Bu çok güzel bir etkinlik. Ee, sonra bunu fırında e, pişireceğiz. Yaklaşık on dakika, otuz dakika pardon. otuz dakika pişireceğiz. Piştikten sonra hamurumuz içerisini istediğimiz boyayla boyayıp simle de yapabilirsiniz. Simle dökebilirsiniz içerisine. Hazırlayacağız. En son halini tekrar videosunu size çekeceğiz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.
Herkese yeniden merhabalar. Biz İbrahim'le yapmış olduğumuz etkinliği bitirdik. Elifsu ve kuzeni Ömer de katıldı bize. Hep beraber el baskısını yaptık Anneler Günü hediyemiz için. Tuz seramiğinden havuç da yaptık, kalp de yaptık, farklı şekiller de yaptılar. Üzerlerine sim döktük. Parmak boyasıyla boyadık. Çok eğlenerek yaptık ve de çok güzel bir hediye oldu annelerimize. Şimdiden Anneler Günü'nü kutluyorum. Herkese iyi günler.